ben gitseydim senin gelmen doğru değil bak cidden. Onların önünü açmamız lazım. Bizim boynumuzun borcu bu. Ziya sen bunu baştan söyleseydin. Hiçbirimiz bu halde olmazdık. Sen bunu zamanında yapacaktın. Şimdi artık çok geç. Hayat imtihan yeri. Hatalarımızdan ders almayı öğrenmeye geldik biz buraya. Bir kere sustum Alanur. Bir kere sustum. Bir kere daha susacak ömrüm kaldı mı bilmiyorum. Mustafa biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Tamam trafik var da belki kestirme bir yol bulursun. Hani insanlar zaten mahvolmuştur ya. Ya ne olur diyorum ben iyiyim. Aslı ben de geleceğim tamam. Anne bir arasana sen. Ya kızım haber olsa haber ederler de herhalde. Hem sen kendin ara niye aramıyorsun? Bana bak siz Seher'le tartıştınız falan mı? Ne tartışacağım anne ya? hani ne bileyim, telaşlı mıydı, tavırlı mıydı anlamadım. Resmen kapıda bıraktı bizi. Öttü Allah'ın belası kız. Ha, ne dedin? Yok bir şey. Anne sen babamı arasana. Halanla konuşsun bakalım ağzını arasın mesele neymiş. i̇yi dedin. Ama Nevzat vardı mı ki acaba? ara. Yoldadır o şimdi. Dur. Anne. Sağ ol. Ya babama bir şey olursa? Olmayacak. Ziya Bey yakınları. Biziz. Eşiyim ben. Geçmiş olsun. Sağ ol. Babam nasıl? Şu an iyi. Nesi var? Kalp spazmı geçirmiş. İki damarı tıkalı olduğu için stent takıldı. Görebilir miyim? Şu an mümkün değil. Bu gece yoğun bakımda geçirecek. Duruma göre yarın odaya alabiliriz. Burada boşuna beklemeyin. Ki bu tekrar eder mi? Bundan sonra dikkat etmesi gerek. Ben bir diyet programı vereceğim. Biraz dinlensin. Stresten uzak tutun. Odaya çıkınca detaylı konuşuruz. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sağ ol. Anne. Sizi Selçuk bıraksın o zaman. Ben kalacağım zaten burada. Ben gitmem. Anne zaten iyi değilsin. Ben gitmem dedim. Baba, baba! Ya ablam neye sinirlenmiş, neye stres yapmış? Yani bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum Nevzat. Neyse ne? Sen Firdevs'i alsaydın en azından yani, abla. Baksana bizi bile göstermiyorlar, gidin diyorlar. en azından Hatice gelseydi. Yani biliyorsun Hatice sana ne kadar düşkün. Kızım sen emin misin? Bak eğer öyle değilse... Kendim şahit oldum anne. Ali Anur Hanım Aslı'nın evden kaçtığını söylüyordu. O zaman yemeğe gittiğimizde Hatice söyledi. Dururdu yanında. Yok şimdi uğraşamam ben. Yeni çıktı sayılır hastaneden. Bu ortam ona iyi gelmez. Ben Ziya'yı mı üzüleyim onu mu düşüneyim arada kalırım. Ona kıyamam. Yoksa bilmez miyim Adice bizim için canını verirdi. Yani şu an lazım değil. Sen çocukları ikna et de eve götür onları. Ya ikna et diyorsun da abla hiçbiri gelmiyor ki. E ben de seni yalnız bırakıp gidemiyorum. Me Mehmet'le ben kalırım. Onca insana gerek yok burada. Ya tamam. Ablam. Neyse ne? Düzelecek işte. merak etme. Çay bir şey alıp getireyim sana. Keşke bir kez olsun görebilseydim onu. Kız ben niye senin deli aklına uyuyorum ki acaba? Ya ben adam orada yoğun bakımda canıyla uğraşıyor. Biz burada harıl harıl yemek yapıyoruz. Ya abla Orada mı kalacak? Çıkacak. Çıkacak. Ay inşallah. İnşallah Allah'ım Rabbim tez zamanda çıkmasını nasip etsin. De ne yapacağız? Adam çıkar çıkmaz biz ağzına dolma mı tıkalayacağız? Hı. Hmm. Doğru. E şey yapsak? Bunların bir tane doktor akrabası vardı. Ha evet. Neydi kız onun adı? Alparslan Bey. Alparslan Bey'e arasak desek durum böyleyken böyle. O ne diyorsa o yemekleri yapsak bizimkiler bunu yese e, Alparslan Bey'in e dediklerini Ziya Bey'e götürürüz. Kız vallahi aklınla bin yaşa. Aferin kız sana. Sen diyorum abla beyim bedava. <laughs> ben asla bizimkilere hastane yemeği yedirtmem. Tamam o zaman sen şey yap. Çok vakit kaybetmeden bul o numarasını doktor ara. Ben de o sırada böyle bir okuyup üfleyip yemekleri şifalandırayım ha. Tamam zaten onun numarası de vardı galiba. Ben ona bir bakayım dur. Bak bakalım. Mehmet. Geçmiş olsun. Nereden çıktı şimdi bunlar ya? Bak o nasıl bir olay çıkartırsa ben dalarım bu seferen. Tamam sakin ol annem duymasın bak. Nereden buldun? Durumu nasıl? Damarlarında tıkanık. Okum. İyi. Yoğun bakımda şu an. Ziyaretçi kabul etmiyorlar ama. Aslı ben seni kafeteryada bekliyorum. Senem. Merhaba. Sana acil bir işim düştü. İki dakikaya geçmesin. Başım yanar lütfen.